Selamlar. Kolinizi kargoya verdiğinizde oradaki kişilerin kolinizin en, boy, yükseklik ve aynı zamanda kilogramını ölçtüğünü görmüşsünüzdür. Bunun sebebi kolinizi kilogram ya da desiye göre bir ücretlendirme yapmak olacak. Burada kargocular nasıl yapıyor? Kolinin kilogramını ölçüyorlar. Aynı zamanda desisini ölçüyorlar. Hangi değer yüksekse o değere göre bir ücretlendirme yapıyorlar. Ücretlendirmeyi yapabilmemiz için desi ve kilograma ihtiyacımız var. Kilogramı direkt koliyi tartarak bulabiliyoruz. Desiyi ise kolimizin en, boy ve yükseklik ölçülerini santimetre cinsinden elde etmemiz lazım. Örneğimizde eni otuz, boyu otuz ve yüksekliği de yirmi santim olan bir kolimiz olsun. Desi nasıl hesaplanır? En, boy, yüksekliğin çarpımını üç bine bölerek desiyi elde etmiş oluyoruz. Onun formülünü yazalım şimdi. Eşittir diyorum. En çarpı boy çarpı yükseklik bölü üç bin dedim. Kolimizin desisi altıymış. Kilogramda şimdilik beş olsun. Bunlardan büyük olan bizim için önemli olacak. Yani bunların maksimumunu alalım. Şuradaki kutuya da onu yazalım. Eşittir diyorum. Max formülü var. İngilizcesinde de max diye geçer. Buna çift tıklayıp hangilerini almak istiyordum? Şu ikisini seçtiğimde en yüksek olan hangisi ise bize o değeri verir. Ve bakın altıymış. Artık kilogram ya da desiye göre bir ücretlendirme yapabiliriz. Ücretlendirme yapabilmek için bir kıyaslama tablomuza ihtiyacımız var. Siz de kargolayacağınız firmaya göre bu tabloyu bulabilirsiniz. Web sitelerinde var. Örnek olması için sadece bu. Kilogram ya da desi miktarımız neymiş? altı. Buradan gelip altıyı bulduğunuzda bunun kargo ücreti elli iki virgül sıfır bir olarak tanımlayabilirsiniz. Peki biz bunu formül olarak nasıl bulacağız? Düşey arayla bulabiliriz. Şuraya geliyorum. Eşittir diyorum. Düşey ara İngilizcesinde VLOOKUP diye geçer. Düşey arada ilk olarak neyi arayacağını söylememiz lazım. Aranan değer altı kilogramı, şu yukarıdaki değeri arıyorum yani. Noktalı virgül diyorum. Hangi tabloda arayacak? Şurada verilerin olduğu kısmı seçtim. Tekrar noktalı virgül diyorum. Hangi sütunu geri dönmesini istiyoruz? Yani biz neredeki cevabı bekliyoruz? İkinci sütundaki, birinci sütunda kilogram ya da desi miktarları vardı. İkinci sütunda ise T L miktarlarını alacaktık. Yani buraya iki yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Şu anda desi daha yüksek olduğu için desiye göre hesap yaptı ya, kilogramı beş değil de on olmuş olsun. Buradaki değer ona göre tekrardan güncelleniyor. Siz de kendi kargonuzu hesaplamak için bu Excel'i kullanmak isterseniz yorumlara belirtmeniz durumunda sizinle paylaşıyor olurum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.